Merhaba, ben Aziz, İstanbul Teknik Üniversitesi Geomatik Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Geomatik mühendisliğini aslında tek bir tanıma sığdırmak oldukça güç fakat şöyle söyleyebiliriz. Yeryüzünün tamamını veya bir bölümünün veya yeryüzünü ve uzayı oluşturan nesnelerin konuma dayalı bilgilerinin mühendislik teknikleriyle ölçülmesi, verilerin toplanması, analiz edilmesi ve istenilen nitelik ve doğruluğa göre bir sonuç ürün elde edilmesi aşamasında faaliyet gösteren mühendislik dalına geomatik mühendisliği denir. Özellikle son yıllarda konuma dayalı teknolojilerin gelişim göstermesiyle birlikte geomatik mühendisliğinin de kendi içinde evrildiğini söyleyebiliriz. Bu evrilme sonucunda da yeni çalışma alanları kazandığını görebiliyoruz. Geomatik mühendisliği bu teknolojilerden etkilenerek her geçen gün önem kazanmakta olan bir mühendislik dalı. Bölümü isteyerek geldim. Çevremde bu mesleği yapan tanıdıklarım vardı. Onlardan etkilendim. Zaten onlardan önce böyle bir bölümün varlığından haberdar bile değildim. Artısı eksisi kendi yeteneklerimi bir araya toplayıp geomatik mühendisliğinin benim için uygun bir meslek olabileceğini düşündüm. Zaten temel bir mühendislik dalında okumak istemiyordum. İnşaat mühendisliği, makine mühendisliği gibi. O yüzden geomatik mühendisliği okumaya karar verdim. İTÜ zaten birçok başarılı çalışmaya imza atmış bir üniversite. Bölümüm açısından konuşmam gerekirse akademik kadromuzun hem ulusal hem de uluslararası anlamda yaptığı çalışmalar kendilerinden söz ettirmeleri ne kadar kaliteli bir kadromuzun olduğunu da gösteriyor. Bu konuda hem farklı hem de şanslı olduğumuzu söyleyebilirim. Bunun dışında İTÜ'nün sağlamış olduğu laboratuvar imkanları, teknolojiye ulaşmada sağladığı kolaylıklar, bölümü İTÜ'de okumanın sağladığı diğer faydalardan. Ayrıca genel anlamda düşünürsek ABET programı dediğimiz uluslararası geçerliliği olan programların olması, öğrenci değişim programlarının olması, stajyer hareketliliklerinin olması bu bölümü İTÜ'de okumayı çok daha cazip hale getiriyor. Bölümümüzde birçok yerde staj yapmak mümkün. Devlet daireleri, işte bunlar Çevre ve Şehircilik Bakanlığı olabilir, Devlet Su İşleri olabilir, Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü olabilir, Harita Genel Müdürlüğü olabilir. Buralarda staj yapmanız mümkün. TÜBİTAK Uzay olabilir. Bunun dışında mesleğimizle alakalı kurulmuş olan çok sayıda büro var. Özel sektörde hizmet veren bürolar var. Bunlardan birinde uzmanlaşmak istediğiniz alana göre staj yapmanız mümkün. Staj konusunda ben bir sıkıntı yaşamadım. Stajımı fotogrametri üzerine çalışan bir firmada yaptım.
Çevremde de staj konusunda sıkıntı yaşayan görmedim açıkçası. Zaten bununla ilgili bir staj birimimiz var. Zorluk yaşanıldığı takdirde kendilerinin direkt yardımcı olacağını düşünüyorum. Evet, bölümümle alakalı bir uzmanlık kulübü var. Jeodezi ve Fotogrametri Kulübü. Kulübümüz 1991 yılında kuruldu ve İTÜ'nün en eski kulüplerinden biri. Kurulduğu tarihten bu yana yapmış olduğu çalışmalar ve etkinliklerle aktif kalmayı başarabildi. Aslında umduğumdan çok daha fazla şey buldum diyebilirim. Şöyle ki çalışma alanı olarak benim kafamda geomatik mühendisliği ile inşaat sektörü eşleşmiş durumdaydı. Öyle bir profil çizmiştim. Fakat bölümde ilerledikçe çalışma alanlarımızın ne kadar geniş olduğunu, ne kadar farklı sektörlerde çalıştığımızı gördüm. Bu beni oldukça şaşırttı ve heveslendirmişti açıkçası. Ve yazılım ve hukukla bu kadar içli dışlı olacağımızı bilmiyordum. Gerçekten de bu bölümden iyi ve nitelikli bir mühendis olarak, gelişmiş bir mühendis olarak mezun olmak istiyorsanız yazılım alanında ciddi anlamda mesafe kat etmeniz gerekiyor. Bölüm seçmeli derslerini seçerken öncelikle ileride uzmanlaşmak istediğim alana uygun olmasını tercih ediyorum. Hangi alanda kendimi geliştirmek istiyorsam ve ileride hangi alanda çalışmak istiyorsam ona yönelik dersleri almaya çalışıyorum. Ben stajımı fotogrametri üzerine yapmıştım ve bu alanı çok çok sevdim. Bundan sonraki süreçte de derslerimi fotogrametri ile bağlantılı olan derslerden almayı düşünüyorum. Bu konuda çok daha donanımlı bir şekilde mezun olabileceğimi düşünüyorum. Bölümün İngilizce olmasının avantajları teknik terimlere daha hakim olunduğunu düşünüyorum. Özellikle uluslararası alanda çalışmak istiyorsanız yabancı kaynaklara ulaşmada, kaynaklardan faydalanmada ekstra fayda sağladığını düşünüyorum. Eğer bir yurt dışı kariyeri düşünüyorsanız daha okurken bunun temellerini atmakta da ciddi faydası olduğunu düşünüyorum. Dezavantajları ne diye soracak olursanız aslında mesleği ana dilinde öğrenmenin sağladığı çok büyük avantajlardan mahrum kalabiliyorsunuz. Ben %30 İngilizce programındayım ve gerektiği yerde İngilizce, gerektiği yerde Türkçe eğitim almanın büyük faydasını görüyorum. Mesleğimiz birçok kola ayrılıyor, birçok dalı var. Fotogrametri, coğrafi bilgi sistemleri, uzaktan algılama, arazi ve hidrografik ölçmeler gibi birçok dalı var. Bu dallardan uzmanlaşmak istediğiniz alana yönelebiliyorsunuz. Bu alanlarda isterseniz saha mühendisi olarak sahada, isterseniz veri analisti olarak, isterseniz yazılımcı olarak çalışabiliyorsunuz. Derleme uzmanı olarak çalışabiliyorsunuz. Birçok farklı çalışma alanı olduğunu söyleyebilirim.
İTÜ'ye gelmeden önce keşke yazılım bilseydim. Bölümümün yazılımla bu kadar, programlamayla bu kadar yakından ilgili olduğunu bilmiyordum. Zaten yazılım da benim en büyük eksikliklerimden biriydi. İTÜ'ye gelene kadar çok alakam yoktu açıkçası. Keşke yazılım konusunda daha önce kendime yatırım yapsaydım diye düşünüyordum. Belki şu an çok daha farklı bir eğitim hayatı sürüyor olabilirdim.